Her şey yolunda mı? Nagin, beni duyuyor musun? Ne oldu? Harun iyi mi?
Harun bir kaza geçirdi.
Öyle mi? Peki şu an durumu nasıl? Ciddi bir şey yok ya.
Maalesef felç oldu. Ayrıca doktor yaşama şansının çok az olduğunu söyledi.
Oo. Tamam. Endişelenmene gerek yok. Ben hep senin yanındayım. Bütün tedavi masraflarını ben karşılayacağım. Hatta gerekirse tedavi olması için onu yurt dışına bile gönderirim. Ama bunları Harun'un karısı için yapmayacağım Nagin. Sadece senin için yapacağım. Kim bilir belki bu şekilde günahlarımı affettiririm. Sen beni sevip duygularıma inanmasan bile ben her zaman senin yanında olacağım. Bugüne kadar daima seni sevdim. Senin yüzünden Harun'a parasal olarak yardım ettim.
Beni neden bu kadar seviyorsun? Bende ne var?
Nagin, sen asla sıradan bir kız değilsin. Benim için ne kadar özel olduğunu bilmiyorsun. Sen Harun'un sana veremeyeceği kadar güzel bir hayatı hak ediyorsun.
Evet, haklısın. Gerçekten ben Harun kadar basit bir insanı hak etmiyorum. Geç de olsa bunun farkına vardığıma seviniyorum. Harun'la evlenmekten başka çarem yoktu. Bana yaptığın onca şeyden sonra evimden ve ailemden ayrılmak zorunda kaldım. Harun'un ailesi için elimden geleni yaptım. Ama bunun onlar için hiçbir önemi olmadı. Fedakarlıklarımı asla anlamadılar. Harun'un aklı başında olmadığı sürece ailesiyle birlikte yaşamayı kesinlikle istemiyorum. Bu yüzden bir karar verdim. Kocamdan ayrılacağım.
Gerçekten mi? Hayır, yani ben Harun'u çok sevdiğini sanıyordum.
Zaman değişir, durumlar da daima değişir. Bu yüzden yeni gelişmeler beni kararımı değiştirmek zorunda bıraktı. Bu sadece benim kararım değil. Harun da böyle olmasını istiyordu. Ramşa ona benim geçmişimle ilgili her şeyi anlatmış.
Bunu duyar duymaz benden boşandı.
Ne? Gerçekten Harun senden boşandı mı?
Evet. Harun benden boşandı Sultan. Sonra da sana gelmek için evden çıktı. Ama sana gelirken yolda kaza geçirdi.
Öyle mi? Çok üzgünüm ben. Yani Harun benim yüzümden bu hale geldi. Gerçekten çok üzgünüm.
Bu senin hatan değil. Benim kaderim Sultan. Ve galiba kaderimde de sen varsın.
Nagin, Haydarabad'dan ayrılıp sıradan bir adamla evlendin. Onunla nasıl mutlu olabilirdin ki? Bütün ülkede seni aradım. Deli gibi her yere gittim ama seni bir türlü bulamadım ben. Ama eğer her şeyin sadece benim yüzümden olduğunu düşünüyorsan, her türlü cezayı çekmeye hazırım Nagin. Bana istediğin cezayı ver.
Hiç kimseyi cezalandıracak durumda değilim.
Peki Nagin'e artık ne yapmayı düşünüyorsun? Demek istediğim Harun senden boşandı. Hayatını nasıl sürdüreceksin? Kiminle yaşayacaksın?
Bunu ben de bilmiyorum. Artık yapayalnızım. Belki sen bana yardım edersin.
Tabii ben... Şu an neredesin Nagin?
न रूह थी जिस्म में ना आँख में, ख्वाब थे जो मर चुका है उसी को मार दे। तेरी वफा मतलबी नजर मिला कर मुझे तू अपने गर्ज के जुए में हार दे। जला के दिल बुझा दिया, तू ये बता थी कैसी ये दीवानगी, ओ बेवफा तेरी दीवानगी।
Gel Nagin.
Neden beni buraya getirdin?
Burası benim evim. Evlendikten sonra senin de evin olacak.
Ama ben bu evde kalamam.
Neden? Neden kalamazmışsın?
Herkes buna ne der Sultan? Hala yasta olduğumu bilmiyor musun?
Sultan herkesi umursayan bir adam olmadı. İnsanlar konuşmayı çok sever. Bırak konuşsunlar. Umurumda bile değil. Nagin, beni ne kadar mutlu ettiğini bilemezsin. Yas biter bitmez seninle evleneceğim. Hadi gidelim.
न रूह थी जिस्म में ना आँख में, ख्वाब थे जो मर चुका है उसी को मार दे। तेरी वफा मतलबी नजर मिला कर मुझे तू अपने गर्ज के जुए में हार दे।
İçeri gel. Onları şuraya bırak. Aynı kıyafeti giymek isteyeceğini biliyordum. Senin için aldım. Başka bir şey istiyorsan onları da yasın bittiği zaman alacağım.
Bu kadarı benim için yeterli.
Hayır. <laughs> Bu mümkün değil. Sen Sultan Durani'nin müstakbel eşisin. Sana yaşamak istediğinden çok daha fazlasını vereceğim Nagin. Çünkü seni gerçekten çok seviyorum. Seni seviyorum Nagin.
Hazırlanıp aşağı in, seni bekliyorum. Hı? Ne yemek istersin? Nagin? Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Bunlar mutluluk gözyaşları.
Eğer gerçekten öyleyse bu beni gerçekten çok mutlu etti. Bunu sana aldım Nagin.
Nedir bu?
Sana olan aşkımın nişanesi. Sana yakışır bir şekilde evlenme teklif etmek istiyorum. Ne düşünüyorsun öyle Nagin?
Ben bir şey söylemek istiyordum ama...
Tamam, seni dinliyorum. Benden istediğin bir şey mi var? Hadi söyle lütfen. Çekinmene gerek yok.
Harun.
Hı?
Bak. Madem ki artık kendimize yeni bir dünya kuracağız, senden Harun'u yurt dışında tedavi ettirmeni istiyorum.
Sadece bu kadar mı? Bunu olmuş bil Nagin.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten. Merak etme, hemen hallederim.
Teşekkür ederim.
Elini ver.
Sultan, sanırım doğru zamanı beklesek iyi olacak.
Tamam. Ama bu sende kalacak. Ve ben takacağım. Tamam mı?
Hı hı.
Kim o? Kim o?
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Burası Harun Bey'in evi mi?
Evet.
Aslında Harun Bey bizim şirketimize bir yatırım hesabı açmıştı. Yatırdığı parasını ve kar payını vermek üzere size bir çek getirdim.
Bundan haberimiz yoktu. Bunu ne zaman yapmış?
Bir süre önce şirketimize yatırım için başvurdu.
Bu bizim mi?
Evet, o paranın tamamı sizin.
Öyle mi? Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Rida!
Ne oldu anne?
Rida! Allah dualarımızı kabul etti, dinle. Dinle. Harun bir süre önce birileriyle ortaklık yapmış kızım. Ortağı Harun'un durumunu öğrenince yaptığı yatırımı geri ödemek için bize bu çeki getirmiş. Ne kadar çok para olduğunu tahmin bile edemezsin. Allah'a şükürler olsun kızım.
Ama anne, abim bana böyle bir işe girdiğini hiç söylememişti.
Sen delirdin mi? Herhalde bu kadar parayı bana vermek için akıllarını kaybetmediler, öyle değil mi? Abi mutlaka yatırım yapmış olmalı ki hiç düşünmeden bu parayı getirdiler. Tamam, bu parayla oğlumu en iyi şekilde tedavi ettireceğim. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Oğlum çok yakında tekrar yürüyecek. Seni Pindi'deki kız kardeşime göndereceğim ve biz gelene kadar orada kalacaksın. Ben abinle ilgilenirim. Allah'ıma şükürler olsun.
Ne oldu Nagin?
Yok bir şey.
Peki neden ağlıyorsun?
Sadece geçmişte yaşadıklarımı düşünüyordum.
Geçmişinde ne gördün?
Hiçbir şey. Geçmişimde düşünmeye değecek hiçbir şey yok.
Hayır, öyle söyleme lütfen. Sadece şu anı düşün. Gelecek seni bekliyor. Çok mutlu olacaksın. Sana söz veriyorum. Benimle yaşamaktan hiçbir zaman şikayetin olmayacak Nagin. Hadi şimdi gülümse.
Gülmek sana yakışıyor. Bu arada az kalsın sana söylemeyi unutuyordum. Harun'un annesine gereken parayı gönderdim. Ve müdüre vize işlemlerini halletmesini ve hiçbir sorun istemediğimi söyledim. Bu hafta içinde işlemler biter.
Allah hep senin yanında olsun.
Sen de benim yanımda ol. Başka bir şey istemiyorum.
Ne düşünüyorsunuz? Sizce bu sefer kim kazanacak?
Sonuçlar ortaya çıkana kadar beklemeliyiz.
Oy almak için seçmenlere para verdiğiniz söyleniyor.
<laughs> Öyle mi? Eğer bu doğruysa seçime girmenin bir anlamı olur mu?
Bir şey daha var. Seçimden sonra evlenip boşanmış bir kadınla evleneceğinizle ilgili bazı dedikodular var. Bu doğru mu acaba? Buna ne dersiniz?
Kesinlikle doğru. Ama dikkatli ol. Şu anda müstakbel karımdan bahsediyorsun. Al bakalım.
Nedir bu?
Düğün davetiyemizin bir örneği. Ama eğer hoşuna gitmezse istediğin değişikliği yapabilirsin Nagin. Yasın çok yakında sona erecek ve ben de seçimi kazanacağım. Sonra da aileme ait olan koltuğa ben oturacağım.
Ne demek bu? Zaten o koltuğu almamış mıydın?
Hayır, aslında o tokat olayından sonra seçimi kazanmam mümkün olmadı. Ama sorun değil, bu sefer kazanacağım.
Bu nasıl olacak?
Çünkü artık sen benim yanımdasın. Bu yüzden kaybetmem mümkün değil.
Kendine çok fazla güveniyorsun.
Evet, hem kendime hem de aşkıma güveniyorum. Davetiyeye bakıp bana haber ver.
Deewangi.
Şimdi en büyük haberle geri dönüyoruz. 2020 seçimlerinin sonucu şu anda burada sevgili seyirciler. Sultan Durani geçen sefer seçim kaybetti. 265. bölgeden bir kez daha seçimlere katıldı ve bu sefer sonuçların çok farklı olduğunu söylemek doğru olur. Sultan Durani bu seçimleri çok büyük bir farkla kazandı. Sultan Durani bu sefer başardı. Kendisini kutluyor, bundan sonraki siyasi hayatında başarılar diliyoruz.
Nagin! Nagin, seçimi kazandım. Sonunda seçimi kazandım.
Hayırlı olsun.
Sonunda Allah yolumu aydınlattı. Bu bir tesadüf değil. Ben seçimi kazandım, senin de yasın bitti. Bu hafta seninle hemen evlenmek istiyorum. Düğün için hazırlığa başla.
Ne hazırlığı?
Hey, alışverişe çıkmayacak mısın? Mücevher, gelinlik, istediğini alabilirsin, dinle. Kendi yatak odanı istediğin şekilde süsleyebilirsin. Yarından sonra orada benimle kalacaksın. Sana bir gün hayatıma geri döneceğini söylemiştim. Benim kaderimde sen varsın. Gerçekten çok mutluyum. Bunu tahmin bile edemezsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.